Zayıflamak için bugüne kadar her şeyi deneyen 3 kadın. Şimdi işin uzmanlarıyla gerçek bir zayıflama yolculuğuna başlıyor. Onlar istedikleri kilolara ulaşmak için sağlıklı beslenip biraz ter dökmeye hazır. Uzman diyetisyen Cenk Özyılmaz, fitness eğitmeni Murat Bür ve uzman klinik psikolog İpek Gökozan eşliğinde 3 Kadın Tek Hedef başlıyor.
Merhaba, ben uzman diyetisyen Cenk Özyılmaz. XL-S Nutrition 3 Kadın Tek Hedef projesinin beslenme uzmanıyım. Bugün bizlerle birlikte 3 farklı metabolizmaya sahip hanımefendi bulunuyor. Onları tanımak istiyorum. Evet, sizden başlayalım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Seray Mete. 41 yaşındayım, 1.65 boyunda ve 110 kilogramım.
110 kilogramsınız peki.
Evet.
Biraz geçmişe dönelim. Şöyle son 1-2 sene içerisinde bu 110 kilonun hiç altında bulundunuz mu?
101 kiloya kadar indim. Yani normalde çocukluğumda falan öyle çok kilo, yani hiç kilom yoktu.
Şöyle bir 5-10 sene öncesine gidelim ya da bu vücudun görmüş olduğu en alt kilo kaç?
50-52 o kilolardaydım.
Evet, çok ciddi bir az aslında 52 kilo.
Yani maksimum 55, yani maksimum 55'ti. Sonrasında yani hiç farkında olmadan işte 60, 70 derken 80'e kadar çıktım. Sigara kullanıyordum. Sigarayı bıraktım. O sigarayı bıraktıktan sonra zaten 80'lerdeydim.
Sigarayı bırakırken kaç kiloyduk?
Yani yine 75-80 bandındaydım ama bıraktıktan sonra hiç anlamadım.
80.
Birden yüzleri gördüm. Sonrasında maksimum çıktığım kilo yani 119 kiloya kadar çıktım. Sonra 110'a indim.
119.
Ama 101'e kadar iniyorum fakat bir türlü o 100'ün altına inemiyorum. Yani o 90, evet 101'i aşamadım.
101 bariyeri var.
Yani geçen yılda yine 101 kilodaydım.
Tekrar başlamadık sigaraya bu arada.
Hayır, sigaraya başlamadım.
Peki, çok güzel. Bu sigaranın bırakılmasından sonra sıklıkla karşılaştığımız problemlerden birisi aslında bu elin ağza gitme refleksi genellikle beslenmede özellikle gıdaların çok tüketilmesiyle karşı karşıya oluyor.
Evet.
Sigarayı bırakan bireylerde sıklıkla görmüş olduğumuz bir problem. 101 kilonun altına düşemiyoruz. 101 barajı var. Peki ailemizde özellikle birinci derece yakınlarımızda, annemizde, babamızda varsa, kardeşimizde varsa çocuk vesaire bu zamana kadar teşhis konmuş bir rahatsızlık var mı?
Hayır, yok.
Peki, rahatsızlığımız yok. Peki, spor yapmada bir problemimiz var mı?
Yok ama hiç spor yapmıyorum. Yani çok onu hayatıma sokamadım.
Neden yapmıyoruz?
<laughs> Zor geliyor açıkçası spor yapmak. Yani yürüyüşe de vaktim yok.
Evet. Biz aslında şöyle planlıyoruz beslenme programlarını. Çünkü üç ayaklı masaya benzetiyorum ben bunu. Beslenme, fiziksel aktivite ve yeterli, dengeli ve yeterli uyku. Bunun üçü aynı anda olduğunda çok ciddi, güzel, başarılı sonuçlar elde ediliyor. Evet Seray, biliyorsun ki bu programın içerisinde spor olmazsa olmaz. Dolayısıyla bunu hayatına katacaksın. O yüzden şimdiden kendini hazırlamanı umuyorum. Peki sana geçelim. Biraz dinleyelim bakalım seni de.
Ben Melisa, 25 yaşındayım. 1.60 boyum, 87 kilodayım.
İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Diyet hakkında her zaman bir diyet, yani en az olduğum kilo sanırım 64 kiloydu.
64. Ne zaman oldun bunu?
En son öyle 4 sene önce falan.
Neden mesela? Bir hedefin mi vardı? Genellikle kilo vermede bir hedef oluyor.
Yo, yani hep genelde kiloluydum. Yani en az olduğum da 64'tü. 64'ten sonra hep kilo almaya başladım. Ama hep kiloluydum yani çocukluğumdan itibaren.
Hep kilo. Peki ailende birinci derece yakınlarda böyle kilo problemi. Ben hep kilo defekti derim buna.
Var.
Kilo defekti olan bir aileye yakının var mı?
Var.
Ailen komple.
Annemle kardeşim. Ama babam da yok mesela. Öyle.
Anne ve kardeş.
Anne ve kardeş.
Genellikle kız çocukları anneye çeker genetik derler ama tabii bunun bilimsel bir açıklaması yok ama sen de annene çektiğini söylüyorsun. Peki bu 87 kiloda olduğunu söyledin. Bunun üstüne hiç çıktığın oldu mu?
Evet, 92 idim.
92'yi gördün.
Aynen. Bir 6 ay önce kadar 92 idim.
Peki mesela bu, özür dilerim lafını da böldüm. Bu 64 kilodan 87 kiloya çıkış serüveninde eminim ki yanlış yaptım bir beslenme sistemi var. Evet, hareketsiz yaşam ve onunla birlikte yediğin gıdaların aşırı kalorili olmasına kaynaklı kilo kazancı sağladın. Peki bu spesifik hangi gıdalarda oldu? Mesela Cenk Hocam ben meyveyi çok seviyorum ya da Cenk Hocam ben çikolatayı çok seviyorum ya da ben hamur işlerini çok seviyorum. Hangisini daha çok tercih ediyorsun?
Çikolata. <laughs> Tatlı.
Peki sen de çikolatayı bırakamayanlardansın.
Evet. Yani evet, kesinlikle. Sürekli tatlı yiyerek hayatımı sürdürebilirim herhalde. Ama bunu yapmayacağım artık.
Şanslısın ki kullanacağımız destek ürünümüz de kakaolu ve çikolata aromalı.
Evet.
O yüzden <laughs> burada senin o psikolojik hazzını da o tamamlayacak diye düşünüyorum.
Onun için çok mutluyum. <laughs> Gerçekten çok sevindim.
Peki senin bu program içerisinde detayını çok iyi biliyorsun.
Evet.
Yapamayacağın ya da uygulayamayacağın bir şey olduğunu düşünüyor musun?
Yok, şimdilik
Bu tarafta bir spor eksikliği vardı. Onu tamamlayacağız Murat hocamızla.
düşünmüyorum. En fazla düşündüğüm şey hani çikolata istediğimde herhalde Nutrition'ı, evet, oradaki, evet.
Buradaki o senin ihtiyacını çok rahatlıkla karşılayacak. Peki. Seni tanıyalım.
Merhaba, ben Güven.
Merhaba.
35 yaşındayım. Bir çocuk annesiyim.
Çok güzel.
Şu anda 78 kiloyum.
Hemen bölüyorum. Maksimum mudur bu gördüğü vücudun?
Hayır, hamileyken 95'i gördüm.
Kaç kilo gebe kalmıştın?
79.
79. Aslında 16 kilo almışsın gibi.
Evet,
16 kilo, evet 16 kilo. Aslında gebelik dönemi yani 12 ile 15 kilo arasında kilo alımı normal. Aslına bakacak olursan gebelik döneminde çok ciddi bir kilo almamışsın.
evet,
Fakat biraz kilolu gebe kalmışsın diyebiliriz.
evet.
Değil mi?
Evet, evlendiğimde 60 kiloydum.
Hı. Peki neden 60 kilodan bu 70 ya da 75'e çıktın?
Düzensiz beslenme. Çünkü çalışırken çok fazla yemek saatlerine dikkat edemiyordum. Bu birincisi.
Hı hı.
İkincisi eşim geç geldiği için yemek saatlerim biraz geç oluyordu.
Hı hı.
Bir de yemekten sonra çok fazla abur cubur tüketiyorduk beraber.
Hı hı.
O kilo almadı, onun yerine ben kilo aldım. Onun alacaklarını da ben aldım.
Aslında ben hep şunu görüyorum. Evde özellikle tek birey yaşamayan evlerde, ailesiyle, eşiyle yaşayan bireylerde şunu görüyorum.
Bir evde iki kişi sağlıklı beslenme programı uyguladığı zaman çok güzel sonuçlar alıyor. Burada da bunun olmadığını çok net bir şekilde gördük. Neden? Çünkü eş durumundan kaynaklı sanırım yani kötü gıdaların demeyeyim de daha lezzetli, daha kalorili gıdaların tüketim isteği yüksek.
Evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla ona ayak uydurma oluyor ve neticede kilo kazancı kaçınılmaz son oluyor.
Evet.
Peki yine çok önemli bir soru. Hep sordum diğer arkadaşlara da. Ailede birinci derece akrabalarda genetik bir problem var mı?
Hayır.
Şeker, tansiyon, kolesterol.
Babamda şeker var.
Hı hı.
Ama tansiyon ya da kolesterol ailede hiç kimsede yok.
Hı hı. Tabii ki biz bunların hepsini kontrol ettireceğiz. Bu bizim için olmazsa olmaz. Burada bir sıkıntınız var mı yok mu? Bunların hepsinin detaylı taramasını yapacağız. Ama benim tavsiyem özellikle ailede, birinci derece akrabalarda illaki ölüm olması gerekmiyor. Yani ölümle sonuçlanmış bir durum olması gerekmiyor. Şeker, tansiyon, kalp hastalığı varsa tavsiyem 6 ayda bir bunu kontrol ettirmeniz. Çünkü genetik bizimle birlikte çocuklarımıza miras olarak geçiyor. Dolayısıyla anneden, babadan ya da teyzeden, amcadan, haladan bize geçmiş olan genetik bir miras var. Bunu kontrol ettirmemizde fayda var. Programın temel hatlarını çok iyi biliyorsunuz. Kilo verme üstüne bir program uygulayacağız. Ama burada biz bu kiloyu verirken kesinlikle ama kesinlikle temel besin öğelerinden eksik kalmanızı istemiyoruz. Dolayısıyla burada XL-S Nutrition'ın bize sağlamış olduğu fayda bütün vitamin, mineral ihtiyacımızın %90, %80, %90'lık kısmını tek bir öğünde neredeyse karşılıyor. Dolayısıyla biz program içerisinde bunu günde bir öğün ya da iki öğün, öğünü kompanse edecek şekilde sizlere bunu vereceğiz. Dolayısıyla normal beslenmenizden de ayrı kalmadan bu ürünü kullanarak çok rahatlıkla kilo kaybını sağlayacaksınız. Her hafta zaten kontrollerimizi yapacağız. Sizleri tartacağız, sizleri fotoğraflayacağız ve gelişimlerinizi takip edeceğiz. Güzel bir grup oluşturduğumuzu düşünüyorum. Bu grupla birlikte güzel sonuçlar alacağımızı umuyorum. Evet hanımlar, çok güzel sohbet ettik. Şimdi tabii ki bireyselleştirilmiş beslenme programlarınızı oluşturmamız gerekiyor. Programa başlayabilmemiz için. Hepinizin bildiği gibi bu programın başlayabilmesi için kilolarınızın tartılması ve onların değerlendirilmesi gerekiyor. Tabii ki sadece kilo değil. Bununla birlikte vücut yağ oranınız, kas oranınız ve suyunuz da önemli. Hazırsanız tartılmaya gidebiliriz.
Evet hanımlar, vahim tablolar önümüzde. Gayet sıkıntılı sonuçlarla karşı karşıyayız diyebilirim. Merak ettiğim sorular var açıkçası. Notlarımı aldım. Tabii ki her birinizin metabolizması, her birinizin anatomik fonksiyonları, anatomik özellikleri farklı olduğu için tabii ki her birinizin sonuçları çok farklı çıktı ama genel olarak sıkıntı gördüğüm bazı şeyler var. Seray, notumu almışım. Senin vücudunda diğer bayanlarda da var bu arada ödem fazlalığı ama seninkinde çok fazla olduğunu gördüm. Ya bunun temel bir iki tane aslında sebebi var. Bunu merak etmek istiyorum. Mesela su tüketimin nasıl?
Çok az.
Günde kaç bardak su içiyorsun?
Mesela bugün bir bardak içtim. Yani bu saate kadar bir bardak su içtim.
Çok çok az.
Bazen hiç içmediğim oluyor.
Hiç içmediğin oluyor.
Yudum yudum yani bir şey içeceksem, yani bir ilaç bile içeceksem bir yudum içiyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki sevmiyor musun yoksa unutuyor musun yoksa içmek mi istemiyorsun?
Aklıma gelmiyor.
Şimdi mesela bazı durumlarda aklına gelmiyor, unutuyorsun. Yoksa içebilirsin. Şimdi mesela bazı durumlar oluşabiliyor. Aynı şeyi size de soralım. Kimisi mesela tuvalete çıkmak istemediği için su içmek istemiyor olabiliyor. Kimisi unutuyor, kimisi tadını sevmiyor. Böyle şeyler olabiliyor konusu.
En büyük etken gün içerisinde açıkçası dışarıda olduğum için tuvalet sorunu.
Hı hı.
Yani suyu içip evet, o yüzden içmek istemiyorum.
Tuvalet sorunu. Tuvalete gideceğini düşündüğün için içmek istemiyorsun.
O bende de var.
Evet. Peki hanımlar, yani vücudunuzun ödem fazlalıkları oldukça fazla. Yani vücudunuzun iyi suyu az, yani olması gereken suyu az, kötü suyu, ödem dediğimiz su ise çok daha fazla gözüküyor. Bu dengeyi de bizim açımızdan pozitif tarafa çekmemiz lazım. Şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Çok duyuyorsunuzdur bunu, su hayattır, su içilmesi gerekiyor gibi tabirler. Şimdi şöyle düşünün. Su aslında zayıflamaya yardımcı bir araç. Neden diye soracak olursanız suyun kalorisi yok. Vücuda giriş itibariyle herhangi bir kalori alımı söz konusu olmuyor. Fakat vücut bunu dışarıya atabilmek için enerji harcıyor. Hem idrarla ya da terlemeyle birlikte vücut bunu dışarıya atıyor biliyorsunuz ki. Fakat bu süreçler içerisinde vücut bunu dışarıya atabilmek için çok ciddi bir enerji sarfiyatı söz konusu oluyor. Dolayısıyla su tüketimi bu noktada oldukça önemli. Sizlerden söz istiyorum. Su tüketimimizi arttırmamız gerekiyor. Her birinizin tabii ki su tüketim miktarı farklılık gösteriyor. Bu beslenme programlarında en altta yazacak. Bunların en başta sözünü sizden alacağım. Okey. Söz müdür? Peki. Melisa, sana geçelim. Melisa, senin temel olarak spesifik aslında bazal metabolizmasının düşük olduğunu gördüm sonucunda. Yani aktiviteyle olan ilişkin çok kötü değildi açıkçası. Fakat sadece yürüyüş mü yapıyorsun?
Ya spor salonuna da gidiyorum ama ara ara gidiyorum, ara ara bırakıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok böyle şey tutarlı bir gitmiyorum. Tutarlı bir spor yapmıyorum.
Gitmiyorsun.
Şimdi bazal metabolizma hızını hızlandırabilmenin en önemli altın kuralı yeterli ve dengeli bir şekilde fiziksel aktivite yapmaktır.
Ara ara yapıyorum.
Mesela sadece yürüyüş yapıyorum diyen birisinin metabolizması senden daha düşük olabilir. Dolayısıyla bunun tabii ki çeşitlendirilmesi gerekiyor. Bu noktada siz bu konuda spor desteği alacaksınız. Bazal metabolizma hızını da bu şekilde arttırabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü bazal metabolizma hızını arttırırsak gün içerisindeki sarfiyatın fazla olacağı için kilo verimin kolaylaşacak. Dolayısıyla buna da oldukça dikkat edeceğiz. O yüzden doğru bir spor programı da bu noktada oldukça önemli bir hal aldı senin için.
Tamam.
Peki. Bengü, senin yani temel olarak yani yağ fazlalığın var, ödem fazlalığın var. Çok spesifik bir tarafa doğru fırlamış bir sıkıntının olduğunu görmedim açıkçası. Ama yağ oranı fazlalığın, çok küçük de bir iç organ yağlanma fazlalığın var. Diğer bireylerde de var bu arada bu. Ya bunun nedeninin aslında bir iki sebepten olduğunu aslında sen de biliyorsun. Ben sadece biraz daha spesifik sorular sormak istiyorum sana. Bunun nedenini bilelim ki en azından bunun tekrarının yaşanmaması için.
Tamam.
Peki mesela beyaz undan yapılmış ürünler çok tüketiyor musun?
Evet. Çok da seviyorum.
Yani mesela bu ekmek olabilir, kurabiye olabilir, hamur işleri olabilir, yağda kızartılmış ya da fırınlanmış börekler, çörekler, poğaçalar olabilir. Çok tüketiyor musun? Peki, şimdi bunlar hanımlar biliyorsunuz ki maalesef çok çabuk acıktıran gıdalar. Bugün itibariyle beyaz undan yapılmış gıdaları çıkarın hayatınızdan. Onun yerine tam tahıllı unlardan yapılmış, çok tahıllı unlardan yapılmış gıdaları tüketmenizi tavsiye ediyorum. Evet hanımlar, her birinizin kişiye özel oluşturmuş olduğum beslenme programları hazır. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Üstüne konuşalım biraz. Spesifik tüketemeyeceğinizi düşündüğünüz gıdalar varsa onların birkaçını belki değiştirebiliriz. Seray, senden başlayalım. Senin yumuşak dokun biraz daha fazla olduğu için, yani kas hacmin biraz daha kilo problemin, yani kilo fazlalığın olduğu için biraz daha fazla yumurta yazdım sabah kahvaltıda beslenme programına. Proteinini tamamlayabilmek için hindi füme ve lor peyniriyle biraz bunu daha zenginleştirdim. Almış olduğumuz veriler doğrultusunda bir bağırsaklarınla ilgili böyle bir yavaşlık durumu söz konusu olduğu için biraz daha bol yeşillik yazdım. Bunu tüketmek zorundasın. Tamam. Kahvaltın bunlardan oluşuyor. Sen biraz daha Türk kahvaltısını sevdiğin için sana da yine yumurtanı yazdık, lorunu yazdık. Protein ekmeği verdim sana. Özel bir ekmek biliyorsun. Hindi füme ve bol yeşillikle senin de beslenme programını oluşturdum. Bengü, sendeki durum ise senin de yumurtan biraz daha fazla. Senin de biraz daha tok kalmanı istediğim için. Ama senin yumurtanı sadece lor peyniriyle bir omlet karışımı yaptım. Yanına avokado, ceviz gibi yağları sevdiğini söylediğin için, yağ, yani o tarz şeyleri yemeyi sevdiğin için kahvaltına bunları ekledim. Ama senin de bağırsakların daha iyi çalışsın diye biber, salatalık, roka, marul, maydanoz gibi yeşillikleri de sıklıkla ekledim. Kahvaltım bunlardan oluşuyor. Kahvaltı ile öğlen yemeği arasına ara öğün koymadım.
Öğlen yemeğine geçeceğiz kahvaltıdan sonra. Her biriniz de farklı olmak üzere 5 gün protein kaynaklı gıdalardan oluşturdum beslenme programını Seray. Melisa senin 4 gün. Bengü senin de 4 gün. Yani 4 gün, 5 gün arda arda protein kaynaklı gıdalar tüketeceğiz. Ama tabii ki burada dikkat etmeniz gereken önemli şey sadece tavuk yememeniz. Yani tavuk, organik tavuk tüketebilirsiniz, hindi tüketebilirsiniz ama o da 5 gün, 4 gün değil. Yani bir gün muhakkak balık yemeniz gerekiyor. Bir gün muhakkak kırmızı et tüketmeniz gerekiyor. Bir gün tavuk eti ya da hindi eti tüketebilirsiniz. Organik tüketmenizi tercihen öneririm. Balık yemeyi seviyorsanız haftanın 2 günü de tüketebilirsiniz ama gün sayılarına dikkat ediyorsunuz. Onun dışında sen kuru baklagil yemeklerini de sevdiğin için kuru baklagil yemeklerini sebze yemeği kategorisinde biraz daha fazla verdim. Sen sebze yemeklerini yemeyi sevdiğin için sebze yemekleri verdim. Biraz daha tok kal diye sana bir ekstra yoğurt ilavesi yaptık. Öğlen et ve sebze kombinasyonlarında sana bir protein ekmeği ekledim. Melisa'nın sabahki kahvaltısındaki gibi. Sana burada biraz acımasız davranmış olabilirim. Sana herhangi bir protein ekmeği ilave etmedim.
Olur.
Öğlen yemeğinden sonra ara öğüne geçeceğiz. Ara öğünde her birinizin tabii ki tüketmesi gereken gıdalar farklılık gösteriyor. Seray, probiyotik yoğurt yazdım. Cevizle birlikte tüketeceksin. Şekerini dengelesin diye biraz daha toz tarçın ilave ettim. Sana ise badem ya da kaju verdim. Kaju yemeyi sevdiğini söylediğin için. Ama sana yanına kombinasyon olarak kefir verdim. Eğer kefir içmeyi sevmiyorsan onun yerine 3 kaşık yoğurt da tüketebilirsin. Tercihen sana da toz tarçını yazdım. Bunu eğer ilave edersen kan şekerini daha iyi dengeleyebileceğini düşünüyorum. Sen de fındık veya bademi sevdiğini söylediğin için bunu verdim. 10-12 adet. Fakat sen kefir içemiyorsun sanırım.
Evet, içemiyorum.
Peki, okey. Sana yoğurt verdim. Toz tarçını da kullanmayı sevmiyorsun sanırım. Ama kan şekerini dengeleyebilmen için bu çok önemli. Eğer benim hatırımı kırmazsan ve kullanırsan bu senin açından çok daha faydalı olabileceğini düşünüyorum. Onun dışında hanımlar, üçünüzün de öğününe XL-S Nutrition'ın ürününü verdim. Ama siz bunu öğlen yemeğiyle ya da sabah kahvaltıyla birlikte değiştirebilirsiniz. Yani çok büyük bir problem oluşturmuyor. Özellikle sabah kahvaltı, sen çalışıyorsun, böyle bir şey söylemiştin sanırım.
Ben söyleyecektim hocam. Akşam kullansam olur mu? Yani akşam öğününde onu kullansam.
Şu an akşam yazdım sana. Şanslısın.
Evet, o zaman süper.
Neden öyle bir şey dedin?
Çünkü işten geldiğimde açıkçası evde yemek olmadığında bu sefer dışarıdan söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kebap tarzı yemekler yiyorum.
Aslında benim de temel yazma sebebim aslında tamamen buydu. Özellikle çok kolay hazırlanıyor gördüğünüz gibi.
Hı hı.
2 dakikalık bir hazırlama süreci var. Dolayısıyla hani akşam yemeği eğer yapmaya üşeniyorsanız ya da yapacak vaktiniz yoksa, tam tersi kahvaltı için mesela kahvaltısını yapamayıp işe gidecek varsa aranızda bunu yerine kahvaltısını çıkarıp bunu oraya monte edip kullanabilecek bir durumda söz konusu. Hangisini tercihen kullanmak istiyorsanız uygun. Yani kahvaltıda da olur, öğlen yemeğinde de olur, akşam yemeğinde de olur. Çok fark etmiyor ama tabii ki verdiğim ölçülerle kullanacaksınız. Ölçülerin hepsini biliyorsunuz. Zaten gözünüz önünde oluşturdum. Onun dışında gün içerisinde dikkat etmeniz gereken temel bazı şeyler var. Biz bunu konuştuk. Su tüketiminle ilgili sıkıntının olduğunu söyledim. Minimum 10-12 bardak su içilecek. Bu herkes için geçerli. Salatalara konulmaması gereken şeyler var. Belki sıklıkla koyuyordunuz ama bundan sonra koymayacaksınız. Salataya sadece koyacağınız iki tane sos var. Limon ve zeytinyağı. Her birine özel bir beslenme programı oluşturduk ve bu beslenme programlarına XL-S Nutrition'ın ekledik. Kendileri bu programı uygulayacak ve bir sonraki hafta bu programın neticelerini sizlerle paylaşıyor olacağız. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
XL-S'in sunduğu 3 Kadın Tek Hedef'te buluşmak üzere.